Merhaba arkadaşlar, günaydın. Çalışma Atölyesi'nin bugün e, yapmış olduğu deney ve çalışma. Bu sarı üç bacaklı dört yüz elli beş kilohertz seramik filtre yahut kuarts her neyse nin e, frekans altında e, nasıl çalıştığını osiloskopla e, göstereceğim. Bu gösteri sırasında e, değişik frekanslar vereceğim. Bu, bu dört yüz elli beş kilohertz, bu bilindiği gibi radyolarda kullanılan ara frekans I F denilen sinyalin üretiminde kullanılıyor. Bu sinyal e, ayrımında da daha doğrusu kullanılıyor. Mesela e, bir karıştırıcıdan iki tane dalga karışık olarak dışarı çıktığı zaman e, bu e, filtre ile e, ayırabiliyoruz. Bu ayırdığımız sinyal dört yüz elli beş kilohertz olması lazım. E, diğer frekanslar oldukça bastırılıyor. Şimdi e, bunun bu görevi nasıl yaptığını görelim. Biliyorsunuz bu küçücük parçanın bu yaptığı görevi daha önceleri e, robotik, e, mikrobotik nokta com'da anlattığım radyo devreleri dizisinde gösterdiğim transistör, direnç, kondansatör ve bobin vasıtasıyla e, ara frekans e, güçlendirici ve ayırıcı özelliği olan üç dört tane bobinden, genelde üç, bir de osilatör dört e, bobinden meydana gelir. Bu oldukça e, yer ve zaman e, alı-, alıcı bir iş. E, elektronikte e, çözümler her zaman olmuştur. Fabrikalar bunun en basit kolay olması için bu ara frekans e, <clears throat> şeyini, ara frekans ayırıcı e, kuarts veya diğer maddelerden yapılan seramik kondansatörler yahut e, seramik e, filtreler yapmışlardır. Bunların çok çeşitleri var. Ben bunlara girmeyeceğim. Şimdi deneyimize gelelim. Deneyimizde biliyorsunuz bunu arkadaşlar tanıyor. E, şeyimiz var. E, <clears throat> D S, D D S signal generatör almıştım geçen sene. Bu sinyal generatörden e, şu şeyleri alabiliyoruz. E, sinüs alabiliyoruz. Evet, sinüs alabiliyoruz. E, dört firek denen e, kare dalga alabiliyoruz. Ondan sonra impulslar alabiliyoruz. Ve e, bunun ismini Evet. Tahminim bu gürültü yahut ona benzeyen bir sinyal. Neymiş sinyalın adı? Daha önce bunu okumuştum ama şimdi aklımda kalmıyor. Yani insan belli bir yaşa geldiği zaman bazı şeyler, ama bu herhangi bir e, rauş diyorlar buna. Yani biz Türkçe'de gürültü diyebiliriz. E, <clears throat> bu, e, bu var. E, bunların dışında modülasyon var. E, şimdi e, bu sinyallerin e, filtreden geçerken e, gösterdiği, ekranda gösterilen şeylerine bakalım. Şimdi e, sinüs sinyali. Ek, e, ekranda sinüs. Bu arada şey yansıma yapıyor. Herhalde ışıktan. Şu ışığı kapayım. Işık yansıma yapıyor. Evet. Ekranda ışık yansıma yaptığı için e, durdurup tekrar başlamak e, gerekti. Pencereyi kapadım. Evet, şimdi sinyali görüyoruz. Bu sinyal e, dört yüz elli beş kilohertz'e ayarlanmış sinyal. Giriş sinyali sarı olan, çıkış sinyali e, mavi olan. E, çıkışta e, şey e, amplitüdü oldukça kısılmış. E, aşağıda e, her ikisinde elli milivolt yazıyor ama e, herhalde kendisinin e, elli milivolta kendisi ayarlamış. E, bir daha deneyelim ne yapıyor. Evet. Her ikisi de evet, e, yüz milivolt, yukarıdaki yüz milivolt, aşağıdaki elli milivolt. E, birbirine karşı faz tam ters dönmüş. E, fazı e, ters döndürmüş. Bu sinüs, sinusun giriş ve çıkışı. Girişte yüz milivolt, çıkışta elli milivolt e, düşmüş. Şimdi ben e, elli beş, bu elli beş, e, dört yüz elli beş kilohertz, iki virgül üç volt e, giriş yapmışım. Güneş açtı yine, e, şeyde ekranda yankı yapıyor. Bunun için kusura bakmayın, artık e, tekrar videoyu durdurmayacağım. E, şey yapmış olduğumuz gibi şöyle yapınca biraz daha mı düzeliyor herhalde. Çünkü pencereye denk geliyor. Şimdi e, bu giriş sinyallerini demin dediğim gibi kare dalga e, ve e, şey olarak değiştireceğim. Siz de ekranda göreceksiniz. E, dalgaları değiştiriyorum. Ekranda çıkış, e, evet dört yüz elli beş kilohertz üzerine çıkışı görelim. Dalga e, Kare dalgayı alalım. Görmüş olduğunuz gibi kare dalga e, e, kare dalganın e, filtreden geçtikten sonra e, aşağıda oldukça modülasyon üzerinde bir modülasyon var. Oldukça bozulmuş bir sinüs e, halinde çıkıyor e, şeyde, kare dalgada. Bunu o, şey olarak e, kare dalga böyle gösteriyor. E, bunun e, bizde testere dişi dediğimiz ya triangle dediğimiz e, testere dişi olarak çevirelim. Yahut da Dreieck üç e, e, köşeli bir sinyal olarak alalım. Buradan düğmeye bastığımız zaman burada impuls dalgası alayım. O da onda da bir şey değişmedi. Tekrar üç köşeli dalga alayım. Yani testere dişi. Evet. Testere dişini aldığımız zaman filtreden geçen testere dişi yine e, girişte yüz milivolt, çıkışta elli milivolt ama e, görmüş olduğumuz gibi çıkışta testere dişi olarak çıkmıyor, sinüs olarak çıkıyor. Yani gerçekten enteresan değil mi? Yani tamam e, volt, e, şey e, biraz küçük, e, amplitüd biraz küçülmüş ama sinüs olarak gösteriyor. Bu da bu filtrenin bir özelliği. Peki e, bu gürültü, e, gürültü olarak verdiğimiz zaman, Rausch dediğimiz Almanca gürültü olarak verdiğimiz zaman, evet, yani göstermiyor. Yani gürültüyü geçirmiyor. Demek ki bu da filtrenin gürültü geçirme, gürültüyü kapatma özelliği var. E, bu da radyolarda tabii çok e, faydalı. E, bu filtrenin e, karakteristiği. Ben normalde giriş, bu filtrenin e, elektronikte ne kadar e, ne şekilde ölçüldüğünü bilmediğim için e, internette bir araştırma yaptım. Denk gelmedi, bulamadım. Bu sebepten sinüs alalım. E, denk gelmedi, bulamadım. Fazla da uğraşmadım. E, bu filtrenin ölçümünde e, arkadaşlar çok daha iyi bilirler. Normalde ben e, daha önce altı yüz ohmluk bir dirençle e, giriş şaseden giriş yaptım. E, belki yetmiş beş ohmla da olabilirdi. Ben öyle bir denedim. Neticede fazla bir değişiklik olmadı. O zaman beş volt vermiştim. Şimdi e, bu filtrenin e, de bana göre alınabilecek, e, kullanılabilecek değerleri bunlar. İyi günler.